Şarkışla'ya düşürmesin of, of. Allah sevdiği kulunu oy. Şarkışla'ya düşürmesin of, of. Allah sevdiği kulunu oy. Gemerekte çevirdiler deniz gezmişin yolunu. Gemerekten çevirdiler deniz gezmişin yolunu. Oy olaydım olaydım of, okur yazar olaydım oy. Oy olaydım olaydım of, okur yazar olaydım oy. Deniz mahkemeye düşmüş avukatı ben olaydım. Deniz mahkemeye düşmüş avukatı ben olaydım. Gece Elmalı'da sabahlamış of, fırıncı Ali sormuş oy. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gafletle vurmuş. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gafletle vurmuş. Oyun olaydım olaydım of, of. Okur yazar olaydım oy. Deniz mahkemeye düşmüş avukatı ben olaydım. Deniz mahkemeye düşmüş avukatı ben olaydım.